6 Şubat'ta birlikte yaşadığımız büyük felaketten sonra, tabii daha önce çalıştığım kurumda hasarlanmasından sonra burada hizmet vermeye başladım. Deprem sürecinden sonra tabii birçok şehir olarak da halk olarak da birçok sıkıntıyı yaşadık. Birçok sıkıntılardan geçtik. Bu süreci inşallah hep beraber en güzel şekilde atlatıp yıkıldığımız yerden kalkmayı, kalktığımız yerden de büyümeyi hedefledik. Burada göreve başladığım 20 Şubat'tan itibaren üroloji kliniği olarak taş kırma, endoskopik ameliyatlar, açık ameliyatlar için gerekli bütün malzemeleri, her şeyi şu anda hazır durumda kullanma halkımızın hizmetine sunmuş bulunmaktayız. Hastane olarak zaten bir sıkıntımız yoktu. Yani depremden dolayı etkilenmiş bir hastanemizin binası yoktu. Ufak çatlaklarımız vardı. Onları da temizledikten sonra şu anda 7/24 bütün branşlar içinde geçerli. Sadece bizim için değil, bütün branşlar içinde geçerli hizmet vermekteyiz. Bildiğiniz gibi ürolojide hem üriner sistem taş hastalıklarına hem infertilite, kısırlık dediğimiz hastalıkların tedavisine, idrar kaçırma tedavisine, benim prostat hiperplasi dediğimiz prostat hastalıklarına, böbrek, üreter ve mesanenin kanserlerine tanı ve tedavi amaçlı tedaviler uygulamaktayız. Bütün aklınıza gelebilecek ürolojik anlamda bütün sıkıntılarınız için hastanemizde her türlü imkan, her türlü aletle hizmetimizi vermekteyiz. İnşallah hep beraber bu süreci beraber atlatacağız ve bir iki yıl içerisinde şehrimizi belki daha ön planda, öncekinden daha gelişmiş bir şekilde Türkiye için marka şehir yapmak için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz.